Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Yine sektörün trendlerinden olan Pizza Rucola'ya konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Levent Bey var. Levent Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Levent Bey, sizin sloganınız Finlandiya'dan gelen özel lezzet.
Evet.
Neden Finlandiya'dan gelen özel lezzet?
Şöyle 2017 senesinde açtık biz burayı. Türk unuyla yapmaya çalıştık ama maalesef bir türlü tutturamadık. O lezzeti, o çıtırlığı alamadık. Bu da Türk ununun maalesef böceklemesinden dolayı ilaçlama kaynaklı oluyor. Ama Finlandiya'daki kar suyuyla yetişen başaklar, buğdaylar ilaçlama yok. Lezzetli oluyor, içi dolu oluyor.
Hı hı.
Türk unuyla Fin ununu karıştırarak bu hamuru ürettik. Devam ediyoruz üretmeye de.
Yani o slogan ismini undan mı alıyor?
Undan alıyor, evet. Una bağlı hamurdan alıyor. Pizza nedir?
Evet.
Hamur, üstüne ne koyarsanız pişer. Önemli olan hamur olduğu için biz hamurda zaten başarılıyız. Üstüne koyduğumuz bütün ürünlerde de seçiciyiz alımlarda. İşte et ürünleri olsun, şarküteri ürünleri olsun, sebze olsun. O yüzden bu lezzet çıktı. Tabii herkeste bir soru işareti vardı. Yani Finlandiya'dan gelen lezzet nedir? Neden bu sloganla yürüyoruz denildi.
Evet.
Biz de bu ayrıntıları verdikçe insanlar tabii denediler ürünümüzü.
Hı hı.
Denedikçe de bizi bırakmadılar sağ olsunlar.
Onlar denedikçe de aslında şubeleştiniz, değil mi?
Yani şubeleşme aslında çok hızlı olmadı. Biz 7 senede 7 şube yaptık.
Hı hı.
Hatta 6 şube yaptık. 7. şu anda Caddebostan'da İstanbul'da açacağız.
Çok güzel.
Çok büyük öyle hayallerimiz olmadı. Olmak da istemiyoruz. Hani biz 300 şube olalım istemiyoruz. Çünkü biz gurme pizzacıyız. Atıyorum gücümüz yettiğince 20, 30, en fazla 50 şubeye kadar çıkmayı planlıyoruz. Öyle her önüne gelene de Rucola'yı franchising olarak vermedik.
Vermiyorsunuz, evet.
Vermedik. Vermeyeceğiz de. Ama verdiğimiz kişiler bu işi sevsinler. Bize yakışır şekilde Rucola'yı temsil eden kişiler oldukça da yolumuza franchisingle devam edeceğiz. İnşallah hedeflerimize başarırız.
Çok güzel. Yine fırınlarımız da özel değil mi? Yani hani.
Tabii fırınlar dijitaldir ve içi komple İtalyan taştır. Üstü, arkası, sadece bir ön cam bizde görünme mahiyetinde vardır ama komple taş fırındır yani içi.
Evet.
Biz ürünü direkt tepsi değil, taşa atıyoruz.
Hı hı.
Tepsi pizza değil yani bizimki. El açımı, merdanesiz, açma makinesi yok. El açımıyla profesyonel olarak taşın üstüne atıp Pişirip çıkarıyoruz.
Aslında tam bir pizza yapıyorsunuz.
Tabi esas pizza budur yani.
Evet.
Zaten Avrupa'da, İskandinav ülkelerinde işte İsveç, Finlandiya, Norveç, Danimarka'da dahil buna. Pizzada çok başarılıdır. İtalyanlardan iyi yaptığımıza inanıyorum. Bunu İtalyan müşterilerimiz de söylüyorlar.
Hı hı.
Ben Antepliyim zaten. Gurme şehrin.
Oo, sizden zaten beklenen bir sektördesiniz şu an.
Yani evet. Bu da Finlandiya'da pizza ile birleşince severek de yaptığımız için ürünümüz güzel çıkıyor çok şükür.
Hı hı. Çok güzel. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Tek söyleyebileceğimiz, işimizin başındayız. Severek yapıyoruz. İnşallah hani kademe olarak, kurumsal olarak büyüme trendini istiyoruz. Başarılı olacağımıza da eminim. Çünkü ürünümüze çok güveniyoruz. Çıtır çıtır pizzalar üretiyoruz. Böyle de devam edeceğiz.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz Levent Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Evet efendim, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Siz de mutlaka Finlandiya'dan gelen bu özel lezzeti deneyin. Hoşça kalın.